Dünyamızın yaşının 4,5 milyar yıl olduğunu söylüyor.
Bir dakika, bir dakika ne? Dünyamız 2024 yaşındadır.
Ya yok artık.
Kaç yılındayız?
2024.
Ne oldu?
Gümüşhane bölgesinde yaptığım tetkikte sanat eserine denk geldim. Bunu kaça okuturuz?
Bakın, bu benim nenem. Bu da dünyadan bir kesit. Hangisi daha yaşlı bakın?
Dünyamız gaz ve toz bulutuydu.
O zaman yakında benim evde de bir dünya oluşur ha Fikri.
Firavun'un mezarına denk gelmişiz.
Dinozorlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi yeğenlerim çok seviyor.
Göbekli Tepe diye de bir şey var mesela.
Gittim gördüm. Hiç de göbekli değil, gayet dümdüz, fit. Ya kardeşim sen kimsin? Ya asıl sen kimsin?
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.